İyi günler. Koronavirüse bağlı Covid-19 pandemi dönemini yaşıyoruz. Maalesef bu dönem ülkemizde de yoğun bir şekilde yaşanmakta. Bu dönemde insanların hastaneye başvuruları konusunda önemli değişiklikler olmak zorunda. Çünkü hastanelerimiz hem enfeksiyon yayılması için bir kaynak olabilir, hem de çok yoğun olan sağlık sisteminin gereksiz yere yoğunlaştırılmaması lazım. Yani hem kendinizi hem diğer insanları korumak açısından gereksiz yere hastanelere gitmeniz engellenmeli. Ben de bir meme cerrahı olarak meme şikayeti olan kadınların ne kadar önemli panik yaşadığını biliyorum. Bu sıkıntıları için bir video hazırlamak istedim. Memenizde bir takım şikayetleriniz olduğunda derhal bir hastaneye lütfen gitmeyin. Ne olabilir bu şikayetler? En önemlilerinden biri bu dönemde meme ağrısı olacaktır. Meme ağrıları stresle artan şikayetlerdir. Eve kapandığımız bu dönemlerde stresleriniz artacaktır. Hissettiğiniz meme ağrısı acaba kötü bir şey mi duygusuyla daha da artarak devam edecektir. Lütfen meme ağrılarınız için hastanelere başvurmayın. Meme ağrısı özellikle adet öncesi olup adet sonrası azalan ağrılarsa bunlar siklik dediğimiz adet düzeninizle alakalı ağrılardır ve bu ağrılar için hastaneye başvurmanıza gerek yoktur. Basit ağrı kesiciler alarak bu dönemi atlatmanızı tavsiye ederim. Bunun dışında memede kitleler elinize gelebilir. Meme kitleleri bizim için önemlidir. Özellikle sert, düzensiz kitleler bir meme kanseri bulgusu olabilir. Düzgün sınırlı kitleler ise kistlere bağlı olabilmektedir. Göz kapağınızı kapatıp parmağınızı üstünde gezdirin lütfen. Burada düzgün sınırlı, çok sert olmayan bir kitle imajı varsa bir hastaneye başvurmanıza şimdilik gerek yoktur. Ama sıkıntılar bittikten sonra mutlaka hastaneye başvurunuz. Burnunuzun ucunda parmağınızı dolaştırın ve çenenize bakın. Sert, düzensiz bir kitle hissediyorsanız bu kitle önemli bir şey olabilir. O nedenle bir doktora başvurmak gerekebilir. Ama bu tip şikayetleriniz olduğunda ilk önce Video konferansla veya yazışarak doktorlarla görüşebilirsiniz. Beni de arayabilirsiniz, bana da mesaj atabilirsiniz. Elimden geldiğince gereksiz yere hastanelere gitmenizi engellemeye çalışacağız. Ve gerekli hastalar için de yol gösterici bilgiler vermeye çalışacağız ki yoğun dönemde hem sizlerin paniğini atlatalım hem gerekli hastaları gereksizlerden ayırt edelim istiyoruz. Bir diğer belirti koltuk altında ele gelen sert, düzensiz kitleler olabilir. Meme başı akıntıları olabilir veya meme cildinde, meme kabuğu başında olan değişiklikler için bizlere başvurabilirsiniz. Bu değişiklikleri konuşuruz ve gerekli olmayanlar için erteleriz. Bunun dışında memenizde hiçbir şikayet yokken kontrol zamanım geldi, tarama zamanım geldi diye hastaneye başvurmanıza gerek yok bu dönemde. Taramalar meme kanseri erken teşhisi için son derece önemlidir. Ancak bu taramaların bir süre ertelenmesi, şu hastalık dönemi geçene kadar ertelenmesi önemli bir sıkıntı yaratmayacaktır. Ailenizde meme kanseri olsa da sadece tarama için doktorlara gitmenize gerek yok. Bu sıkıntılı dönem geçtikten sonra tarama protokollerimizi eskisi gibi düzenli olarak tabii ki yapacağız ama şu sıkıntılı dönemde hastaneye gitmenize gerek yok. Bu videonun sonunda bütün bilgilerimi paylaşacağım. Bu alanlardan bana ulaşabilirsiniz veya yakın bulduğunuz başka doktorlarla şikayetlerinizi paylaşıp onların önerilerine uymanızı tavsiye ederim. Lütfen ve lütfen bu dönemde hastaneleri meşgul etmeyelim. Paylaşacağım bilgiler arasında WhatsApp'tan ulaşabileceğiniz cep telefonu numaram da var. Cep telefonumdan da çok gerekli olduğu durumda karşılıklı görüşebiliriz ama bu yoğun dönemde ben bunu tercih etmeyeceğim. Çünkü zaten çok yoğun olarak yaşıyoruz. Sağlık hizmetlerini vermeye çalışıyoruz. Telefonunuza her zaman cevap veremeyebilirim. Ama diğer alanlardan bize ulaşabilirsiniz. Lütfen panik olmayın. Hepinize sağlıklı, mutlu günler dilerim. Görüşmek üzere.